Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Süspansiyon testindeyiz. Uzun zamandır bu seri yapmamıştık ve bugün ise Türk polis arabaları ile Türk taksiler. Evet abi, taksilerle polisleri, polis arabalarını bugün süspansiyon testine sokacağız. Ve bakalım taksiler mi daha iyi yoksa polis arabaları mı daha iyi? Birazdan göreceğiz. Önce Fiat Doblo'yu görüyorsunuz taksilerimizden. Yanında Renault Megane 2 var arkadaşlar. Hemen yanında Hyundai Accent Blue'yu gördünüz ve burada ise Tofaş Şahin bizlerle. 4 tane Türk taksimiz var ve 4 de Türk polis arabası. Buradaki arabamız Opel Insignia, Volkswagen Caddy, Toyota Corolla ve Ford Focus bugün bizlerle olacak. Siz polis arabalarını mı yoksa taksileri mi destekliyorsunuz? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı tabii ki unutmayın arkadaşlar. İlk olarak beni izleyeceksiniz bu arada. Süspansiyon testindeyiz. Bakalım parkurumuzu polis arabaları mı daha çok bitirecek yoksa taksiler mi? Birazdan anlayacağız arkadaşlar. Önce Opel Insignia ile beni izliyorsunuz. Süspansiyon testini çok iyi biliyorum. Geçeceğime inanıyorum arkadaşlar. Şimdi biraz yavaşlayacağım ve şimdi devam ediyorum. Çok iyi. Allah be. Abi niye olmadı? Abi burayı hızlı geçmem lazımdı sanki ya. Abi yavaş mı geçecektik yoksa? Ben unutmuşum burayı. Aslında bitireceğime inanıyordum. Abi takla attık ve ters döndük. Hani takla atsak düz devam edebilseydik belki diskalifiye olmazdım ama araba diğer tarafa döndü ve takla attık zaten. Çok saçma oldu ve diskalifiye ile başladık. O zaman bir taksi izleme zamanı. Baldi karşınızda Fiat Doblo ile bugün bakalım neler yapacak arkadaşlar. Türk taksi arabaları, güzel arabalarımız var bugün. Süspansiyon testi gerçekten çok zor oluyor biliyorsunuz. Daha önce birkaç kez gelmiştik. Çok güzel izlenmişti videolarımız ve çok da sevilmişti bu testimiz. Ve bugün gerçekten güzel günler, güzel başarılar göreceğimizi sanıyorum. Ve şu an için Fiat Doblo ile Baldi'yi izliyoruz arkadaşlar. Süspansiyon testi için Baldi dostum dikkat etmen lazım. Ben biraz önce hızlı gittim, geçemedim. Bence sen biraz yavaş git. Evet, şu an biraz yavaş gidiyor. Güzel. Doblo'yu izliyorsunuz. Güzel güzel. Abi yapma bunu ya. Abi niye böyle oluyor? Abi geçemiyoruz ki biz burayı. Yani ne Baldi geçebildi ne ben geçebildim. Polis arabaları da taksilerde bugün sınıfta kaldı. Şu ana kadar. Tabi daha yarışacak arabalarımız var tabii ki arkadaşlar ama şu ana kadar durumlar kötü maalesef. O zaman bir polis arabası daha izleyelim. Karşınızda yine güzel bir polis arabası, Türk polis arabası Toyota Corolla var arkadaşlar. Toyota Corolla da gerçekten çok sevilen bir polis arabası ve bugün süspansiyon testinde bence başarılı olacak arkadaşlar. Deadpool dostum bak Şu ana kadar herkes hızlı geçtiği için diskalifiye oldu. Bence biraz yavaş geçersen bu parkuru bitirirsin. Sana ben bir taktik vereyim. Hadi bakalım, umarım beni dinler Deadpool bugün arkadaşlar. Bakalım düşündüğümüz gibi yapacak mı? Söylediğimi dinleyecek mi? Ve süspansiyon testini bitirebilecek mi? Ve Toyota Corolla başladı. Güzel güzel. Ah be abi ya. Abi güzel giderken bir anda niye böyle oluyor? Abi çok güzel gidiyordu aslında. Çok seri gidiyordu süspansiyon testinde. Ve gerçekten bu testi geçmesi lazımdı Toyota Corolla'nın. Ve maalesef ama maalesef Toyota Corolla'da süspansiyon testini bitiremedi arkadaşlar. Ve diskalifiye geldi. Hadi şimdi bir taksi izleme zamanı. Türk taksilerimizden karşınızda Hyundai Accent Blue var arkadaşlar. Flash kullanacak bu güzel taksimizi. Bakalım süspansiyon testini geçebilecek mi? Beraber göreceğiz arkadaşlar. Arabamızı şöyle gördünüz zaten. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Flash'a güveniyorum bak. Ben bu parkuru niyeyse bitireceğini düşünüyorum Flash'ın. Flash dostum, sana da aynısını söyleyeceğim. Bak yavaş gitmen lazım. Çünkü şu ana kadar süspansiyon testini geçmeye çalışanlar hızlı geçti ve diskalifiye oldu. Sen yavaş gitmelisin. Yavaş abi, yavaş yavaş. Yavaş, güzel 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 güzel. Hyundai Accent Blue. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi be. Abi işte budur ya. Yavaş dedim değil mi size? Bak kendim bile uygulamadım bu taktiği ama tüm kahramanlara söylüyorum. Ve gördüğünüz gibi Hyundai Accent Blue yavaş bir şekilde gitti ve süspansiyon testinde başarılı oldu. Artık taktiği öğrendin Recep abi. Söylememe gerek yok. Yavaş arkadaşlar. Çok hızlı gitmeyin. Süspansiyon testini bitirebilmek için yavaş gitmeniz lazım. Recep abi de umarım beni dinliyordur. Umarım beni duymuştur. Volkswagen Caddy ile bakalım bugün neler yapacak arkadaşlar. Beraber göreceğiz. Hadi Recep abi, Volkswagen Caddy ile Türk polis arabamızla süspansiyon testini başarıyla bitir ve biz de mutlu olalım değil mi arkadaşlar? Mutlu olalım, hadi bakalım. Haydi bakalım abi. Yavaş yavaş. Güzel. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Aşağıları felaket bir şekilde Volkswagen Caddy ile gidiyoruz. Sakin. Recep abi güzel güzel güzel. Çok iyisin abi. Abi olay budur işte ya. Abi olay bu kadar basit gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel oldu. Gerçekten başarılıydı. Mükemmel bir performans. Gerçekten sevdim Recep abinin performansını.
Bir tane Türk taksimiz, bir tane de Türk polis arabamız bugün süspansiyon testini başarıyla bitirdi. Ama daha bitmedi. Hadi taksi çağıralım. Evet, taksi çağıralım. <laughs> Taksimiz Renault Megane 2 ve Demir Adam arkadaşlar. Bakalım bugün neler yapacak. Süspansiyon testini taktiğimiz belli. Çok hızlı gitmeyeceksiniz. Yavaş gideceksiniz ve süspansiyon testini geçeceksiniz arkadaşlar. Olay bu kadar basit mi? Değil. Söylemesi basit, yapması zor, bitirmesi zor bir parkur, zor bir test, süspansiyon testi ve şu an için Demir Adam'la Renault Megane 2 Türk taksimizi izliyorsunuz. Bakalım parkuru bitirebilecek mi? Aşağı doğru hızlanıyor. Malum hızlı yokuş aşağı ama abi düzlüğe geldiğinde gaza basma Demir Adam. Yavaş dostum. Güzel başla. Oho <laughs> abi daha bu ne daha? Bak 3, 4. süspansiyon engelinde çakıldı araba zaten. 5. de çakıldı direkt. Hiç gidemedi bile. Bak yavaş gitti aslında. Beni dinledi ama maalesef Megane 2'de bu işe yaramadı arkadaşlar. <laughs> Diskalifiye geldi. Vallahi olmadı. Yani bugün taksiler mi polis arabaları mı neler yapacak? Hangisi daha çok başarılı olacak? Birazdan karşınızda. Şimdi bir polis arabası izleyelim. Türk polis arabası Ford Focus karşınızda arkadaşlar. Güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. Kaptan kullanacak bu güzel Türk polis arabamızı. Şöyle bir içine bir bakın. İçi çok güzel değil maalesef ama dışı gerçekten güzel yapılmış bir mod arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Gayet iyi duruyor. Daha sonra Tofaş Şahin'i izleyeceğiz. Abi artık başarıların biraz artması lazım arkadaşlar. Şu ana kadar bir tane taksi, bir de polis arabası süspansiyon testini başarıyla bitirdi. Ama Ford Focus'a ben güveniyorum. Bitirecek arkadaşlar. Göreceksiniz. Şu an için kaptan dostum yavaşla biraz. Abi yavaşla çok. Abi yavaşla ya. Camlar nasıl kırıldı ya? Abi yavaşlamıyor ya. Gerçekten yavaşlamıyor. Ya birazcık yavaşlaması lazım arkadaşlar. Burada hızlı giden kazanmıyor. Parkuru bitirmesi lazım kahramanlarımızın ve kaptan gibi yaparsanız süspansiyon testinde hızlı giderseniz diskalifiye olursunuz. Kaptan da tam o şekilde yaptı ve diskalifiye oldu. O zaman hiç zaman kaybetmeden hemen bir taksi çağıralım. Taksi geldi. Tofaş Şahin. Eski taksilerden bir Türk taksi arkadaşlar. Güzel bir araç. Bakalım Tofaş Şahin'le bugün Batman neler yapacak? Süspansiyon testi tüm heyecanıyla devam ediyor. Şu ana kadar bir tane polis arabası, bir tane de taksi bitirdi. Şu an durumlar eşit arkadaşlar. Taksiciler de mutlu, polis arabacılar da. Ama hala geç kalmış değilsiniz. Bence favori arabanızı ve favori takımınızı, polis arabacı mısınız, taksici mi? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve Tofaş Şahin'i izleme zamanı. Batman dostum yavaş. Yavaş. Güzel güzel güzel. Bitiriyoruz sanırım. Süspansiyon testi.
Mükemmelsin be abi, ne varsa eskide var diyorlar ya, aynen öyle oldu gibi. Tofaş Şahin gerçekten çok güzeldi. Şu ana kadar 2 tane taksi, bir de polis arabası süspansiyon testinde başarılı oldu. Gördüğünüz gibi toplamda 3 araba bugün parkuru başarıyla bitirdi. Ama taksiler polis arabalarına göre biraz daha başarılıydı. Çünkü 2 taksi bir polis arabası arkadaşlar. Bence taksiler bugün daha iyiydi süspansiyon testinde. Tabi taksiciler de bence bugün doğru tahminde, doğru tercihte bulundunuz ve Türk taksiler bugün kazandı bence. Başka sefere belki de polis arabaları kazanacak. Bunu başka parkurlarda ve videolarda göreceğiz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.